Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mavi İnek ve bugün ee, Agar nokta io'nun kaçıncı bölümüyle kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. <laughs> Şimdi e, Agar nokta io, Agar nokta io nokta zafer iki diye bir Agar nokta io sitesi var. Oradan ikinci kez video çekiyorum. Bir de e, müzikli video vardı. Onun e, part ikisi. Şimdi başladık. Ay, isimsiz girdik. Neyse arkadaşlar. İsimsiz girince de oluyormuş. Ee, ben burada of büyük yerler <gasps> ağzına sıçayım. Neyse dur ya. Arkadaşlar ben e, bir kere bunun e, yani e, oyunun kralı oldum böyle, oyunun padişahı gibi oldum. Videoyu durdurup geleyim arkadaşlar. Ne olur şunları bir yiyeyim de geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda dokuzuncu oldum. yedi yüz elli puanla. Bir daha durdurup geliyorum. Aa bak orada şunu yiyeyim geliyorum. Çünkü çok kasıyor. Dördüncüyüm arkadaşlar. Evet şu anda dördüncü olduk. Birinciliğe doğru gideceğiz. Hadi bakalım. Yine ben burada videoyu durdurayım. Biraz eğlenelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu bana atladı şu şerefsiz. Ben de bir büyüyüm. Ya. Tam eğleniyordum şurada. Bir baktım adam. Ben, ben pertim. Neyse. Ben burada konuşmayacağım artık. Utandım bu arada. O kadar puan emek boşa gitti. Neyse. İyi, baştan başlayalım. Şimdi aşağıya gidelim. Aşağıda yemler. Yemleri alalım. Yemleri toplayalım. Gidelim. Ondan sonra şuradakileri de alalım. Hmm, oraya gidelim. Sağ. Sağ alt köşede biraz eğlenelim. Evet arkadaşlar şu e, N B K ile team olduk. iki dakikada burada team olabiliyorsunuz. Ha, gel buraya gel N B K sen. Nereye gidiyorsun? Gel. Vurayım mı space? Hayır hayır gel gel gel.
Adam. Adamsın N B K, hadi hadi hadi. Ay, besle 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 besle. Adamsın adamsın, hadi besle bakalım. Biraz beslesin uşak. Besle as as as. Hop lan, ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Hadi bakalım, dur bekle. Sen işte al gel. Gel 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 şu tarafa gel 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 şu tarafa gel. Gerizekalı, yem oldun, yem oldun ya. Öf. Artı ben şimdi nereden tim bulacağım gerizekalı? Ulan vumun geliyor, birleşiyor birleşiyor bak. Aha sıkıştık. Aha sıçtık. Aha. Aha. Ya yedi he. Malsın vallahi mal. N B K neredesin, hadi gel. Birleş lan, birleş. Aha birleş. Oh, aferin. Hayır. Ha birleş hemen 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 hemen. Acele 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 acele. Hop gelin bakalım. Hadi şimdi kaçalım. Oo, benle tim olmak istiyor arkadaşlar, olayım ya. Yok, bu beni yiyecek bence. Ben bunu hiç tim olmayayım. Sen gel patlı, ben seni. Ağzına sıçayım seni yar. Tö, neyse küfür etmeyeyim şimdi. Et ağzını. Ya ben, ben seni patlatayım. Atladı atladı adam atladı amına. Şunu da tim olayım mı lan, gel. Oo gel gel gel. Şimdi. İşte tim olduk. İşte tim olduk adamım benim. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi gel. Bak, yine aynısı olmasın N B K. Yine aynısı olmasın, gel. Bir tane hop, tamam yeter bu kadar. Hmm, şeye git. Sağa git, sağa, adam geliyor, adam geliyor, kaç. Önüme geç. Önüme, önüme geç.
Arkadaşlar ee, ben bunu çok sevdim ya. Güzel. Aha şu adam dolmuş, gel ne? Atla atla onu, atla onu, atla onu.